Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, Şubat ayında yapılması gerekenler. Sıcak bölgelerde Şubat ayının ortasına, ortasında ilk bakımlar ve besleme ve ilaçlama başlar değerli kardeşlerim. Ve kovan zamanından önce yavru atmaya başlar. Eğer gereğinden fazla beslerseniz değerli kardeşlerim ve kovan içi geniş kalırsa ne olmuş olur? Soğuk havaların geldiği zaman soğuk havalarından dolayı bu sefer yavru üşütmesi başlar. Değerli meslektaşlarım, bunun yaşanmaması için ne fayda? Ne yapıyoruz? Gereğinden fazla beslemiyoruz. Şerbetimizi kekikli yapıyoruz. Elma sirkesi ve limon koyuyoruz. ikiye bir ılık bir şerbet değerli meslektaşlarım. Ve bunu da buzdolabı poşetiyle arıya veriyoruz. Şu şekil değerli kardeşlerim, yedi sekiz çıtalı bir arıya yarım kilo verebilirsiniz. Yani beş yüz gram buzdolabı poşetine koyup da verebilirsiniz. beş dört çıta gibi arılara ise değerli kardeşlerim üç yüz gram dört yüz gram verebilirsiniz. Ne fayda? Fazla verirseniz ana arıda fazla yumurta atar. Ne olmuş olur? Yavru üşütmesi, ilkbahara doğru hastalık değerli kardeşlerim, büyük sorunlarla karşılaşırız. Ne fayda? Allah göstermesin. Değerli meslektaşlarım, yapmamız gereken şu. Hemen kovanımızı kontrol ediyoruz. Fazla çıta varsa, yani uzun süre kesinlikle kovanı açık tutmuyoruz. Yani içerideki sıcak hava gitmesin. Özellikle Trakya için. Trakya'da hava güzel gidiyor. Besleyeceğiz ama az besleyeceğiz. Gereğinden fazla beslemeyeceğiz. Eğer arının yiyeceği yetmiyorsa, azsa takviye olarak varsa kemerli balınız verirsiniz. Yoksa kek verirsiniz değerli kardeşlerim. Ee, yumuşak kaliteli kek olsun. Arının alabileceği gibi değerli kardeşlerim. Özellikle fondan olabilir. Yani fondan kendiniz de yapabiliyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz değerli kardeşlerim. Kovanı açıp şerbet vereceksin ya da fazla çıtasını alacaksın ya.
Değerli kardeşlerim, fazla uzatmıyorsunuz. Yani kovanın kapağını uzun süre açık bırakmıyorsunuz. Hemen fazla çıtayı bakıyorsun. Zaten üstünde arı yok. O çıtayı alıyorsun, bezini tekrar içten doğru kapatıyorsunuz. Nemli, rütubetli bezleri, örtüleri bırakmayın. Gazeteyle sardıysanız değerli kardeşlerim, bunları da alıyorsunuz. Yani bir nevi arı daraltıyorsun, az bir şerbet veriyorsun. Ana arı yumurta atsa da, soğuk da gelse az bir yere atacağı için üstüne salkıma girer. O yavruları koruyabilir ama fazla atarsa değerli kardeşlerim, dağılırsa kovan içinde, yer genişse bu da ne fayda? Yavru üşütmesine ve yavru çürüklüğüne değerli kardeşlerim, bulaşıcı hastalığa sebep olur. Ne fayda? Değerli kardeşlerim, buna dikkat ediyorsunuz. Zaten arı bugüne geldiyse bundan sonra daha da büyük sıkıntılar oluyor. Hava bir ısınıyor, bir soğuyor, bir ısınıyor, bir soğuyor. O yüzden arılar zarar görüyor değerli kardeşlerim. Kovanı daraltacağız. Gereğinden fazla beslemeyeceğiz. Varroa ilacı organik olarak yapabilirsiniz değerli kardeşlerim. Onlara dikkat edin. Mesela körünüzde portakal kabuğu, e, defne yaprağı, bu tür organik şeyleri yakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hafif duman vererek kovanı hemen üstten ver dumanı, fark etmez. Fazla çıtanı al. Bir de ılık şerbetini kesinlikle yani soğumasın. Ilık şerbetini buzdolabı poşetine üstüne koyarken de dikkat edip poşeti delmeyesin değerli kardeşlerim. Yoksa aşağı doğru akar. Bu sefer arıya zarar verir. Onlara da dikkat ettikten sonra Allah'ın izniyle arımızı güvene almış oluruz yani. Arımızda vereceğimiz şerbet işte içinde kekik var, e, elma sirkesi var. Bunlar çok faydalı arılarımız için. Hem e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor hem mikroplara karşı çok iyidir değerli kardeşlerim. Faydalı olur. Arılarımız da sağlıklı bir şekilde kimyasal bulaşmadan ne fayda ilkbahara çıkar. Hayırlısı Allah Teala hepimize o ilkbaharı yaşayacağımız günleri güzel günlerde göstersin. Amin değerli kardeşlerim. Ee, bunlara dikkat ettikten sonra zaten Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım, Şubat ayında yapılması gerekenleri anlatmaya çalıştım. Ve değerli meslektaşlarım, kafanıza takılan her ne varsa Şubat ayı ile ilgili yazın. Allah'ın izniyle sizlere dönmeye çalışacağım. Ne fayda? Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.